Bir diğer kadın kahramanımız e, yine bin dokuz yüz on dokuz Kandilli Kız Lisesi doğumlu. E, kendisi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Trabzon'da başlayan bir Trabzonlu ailenin kızı. Çok muhafazakar bir aile içerisinde doğuyor. altı yaşında Kur'an'ı hatmediyor. E, Arapça, Farsça ana dil gibi biliyor. Ve o tarihlerde bambaşka bölümler okuyup hayatını çok tatlı geçirebilecekken henüz bir genç kızken Türk İslam tarihini seçiyor ve Türkiye'nin ilk ilahiyat kadın e, öğretim üyesi oluyor kendisi. E, bin dokuz yüz doksan tarihinde öldürüldükten sonra otuz yıl boyunca bizim gibi biyografi okumayı ve yazmayı seven bir toplumda ne yazık ki Bahriye Hoca'nın hayatı hiç yazılmıyor. Ee, o da bizim ayıbımız olsun. iki bin on dokuz yılında ben kızı Kumru Üçok'la yaptığım röportajlar sonucu hayatını kaleme aldım. Ee, ben kızı Kumru Hanım'la mülakata gittiğimde e, bana evden yolcularken dedi ki, bakalım sen yazacak mısın dedi. Çok kişi geldi gitti yazmadı dedi. Ama biz sözümüzü tuttuk ve hocanın öldürülüşünden otuz yıl sonra hayatını biyografi olarak yayınladık. Bir kez daha sevgiyle, saygıyla anıyoruz.